Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 8. sınıfların. Bugün matematik dersimizin sayfa 25'ten başlayarak alıştırmalarımıza devam edeceğiz. Evet en büyük ortak bölenlerini istiyor. Burada neden bahsediyoruz? EBOB'dan en büyük ortak bölen. Bunu nasıl biliyorduk sevgili öğrencilerim? Sayılarımızı yan yana yazıyorduk. Her ikisinde bölen sayıyı işaretleyip daha sonra çarpıyorduk. Başlayalım. 2 ile başlayalım. 40. 2'ye böldük. 60 kaldı. 2'ye böldük. 20. Burası 30. 2'ye böldük. 10. 2'ye böldük. 15. Bakın burada 2'ye bölüyorum. Bakın bu her ikisini de böldü. Her ikisini de böldü. Her ikisini de böldü. Burası bölmedi. O zaman burası 5. Bakın 15. Burada sevgili öğrencilerim 3'e bölüyorum. 5. Burası 5. Tekrar bakın 5'e böldüğümüzde 1, 1. Burada bakın her ikisini de ne yaptı? 5 böldü. 2, 2, 2. Her ikisini de bölenler ne yapmış oldum? İşaretlemiş oldum. O zaman her ikisini bölen 2 çarpı 2 çarpı 2. Bir de burada 5'imiz var. 2, 4, 8, 8 kere 5, 40 yaptı sevgili öğrencilerim. 5 şıkkına geldiğimizde şurada yapalım. 54 ile 90'ı yapalım. 2'ye bölüyorum. 27 yapar. 45 yapar. Bakın her ikisini de böldü. Evet. Burada bakın 2'ye bölen 3'e bölüyorum. Burası 9. Burası 15. Her ikisini de böldü. Tekrar 3'e bölüyorum. 3. 3'e bölüyorum. 5 her ikisini de böldü. Bakın hem 9 hem 15'e. Burada 3'e sadece bunu böldüğü için işaretlemiyorum. 1. Burada 5 kaldı. Bunu da 5'e böldüm. 1 kaldı. Yani her ikisinde bölen 2, 3 ve 3 var. 2 çarpı 3 çarpı 3. 6 çarpı 3. 18 yaptı. Bununki de ne olmuş oldu? 18 olmuş oldu. Şunu da şuraya yazalım. Bununki de ebopları 40 olmuş oldu. Devam ediyorum şimdi. Şurayı sileyim. Rahatça yapalım. Burada da 105 ile 168'i birlikte yapalım. Bunları sadeleştirelim ne yapabiliriz? 2'ye bölelim. Burası kaç yapar? 84 yapar. Burası bölünmediği için aynen kalır. Tekrar 2'ye bölüyorum. Bakın burayı 42 yapar. 105 aynen kalır. 2'ye bölüyorum. 21 yapar. 105 aynen kalır. Şimdi 3'e bölüyorum. Bakın burası 7. 3'e böldüm. Kaç yapar? Şurada hemen bakın bölüyorum 3'e. 3 kere 3 9, 15 5. Burası bakın 35 oldu. 3 hem 105'i e hem 21'i böldü. İşaretliyorum. 35'e 7 kaldı. 7'ye bölüyorum. Bakın 1 kaldı. Burası 5 kaldı. 5'e bölüyorum 1. Yani önce 5'e 7'ye 7 de yapabilirsiniz. Fark etmez. Bakın burada ne var? 7 var. Her ikisini de böldü. Şimdi 3 ve 7 oldu sevgili öğrencilerim. 3 çarpı 7 demek burası da. 3 çarpı 7'den 21 demek sevgili öğrencilerim. Evet burası da 21 ebokları diye yazıyoruz sevgili öğrenciler. İkinci sorumuz. 300 ve 420 sayıların kalansız bölen en büyük. Bakın en büyük kalansız bölen ne demek sevgili Yine EBOB demekti. Şurada yapalım. 300 ile 420. Bölüyorum 2'ye. 150. 210. Bakın her ikisini de böldü. Evet. Tekrar 2'ye bölüyorum. Bakın 75. 105 yaptı. Artık bu da ikisini de böldü. Bakın. Şöyle kırmızıyla işaretleyeyim. Karışmasın. Bu da tamam. Evet. Devam ediyoruz. Bakın her ikisini de burada şimdi 3'e bölen bölüyorum. 25 e, burada. 105'i bölüyorum. Ne yaptı? 35 yaptı. Bakın her ikisini bu da bölmüş oldu. Bunu da işaretliyorum. Evet. 25 ile 35'e geldik. Evet her ikisini bakın burada 5'e bölüyorum. 5 kaldı. 5'e bölüyorum. 7 kaldı. Her ikisini de böldü. Evet 5'e bölüyorum. 1. 7 kaldı. 7'ye bölüyorum. 1. Şimdi baktığımız zaman ortak bölen 2 var. 2 var. 3 var. Bir de burada 5 var. 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5. 4, 13. Pardon 4, 4 kere 3, 12. 12 çarpı 5 ne yapar sevgili öğrencilerim? 60 yapar. En büyük ortak bölen bu şekilde bulmuş oluyoruz. Devam edelim. 36 ve 45 litrelik 2 bidon pekmez ile doldur. Bu iki bidonun içindeki pekmezin tamamı en büyük ve eşit ölçüdeki şişelere birbirine karıştırılmadan dolduracaktır. Bakın bütünden parçaya yani 36 ile 45'i bakın artmayacağı için eşit bir şekilde bölenlere yani EBOB'larını bulacağız. 36 ile 45'in EBOB'larını bulacağız. Artmaması lazım çünkü her ikisinde ortak bölen en büyüğü bulacağız ki en az şişeyi harcayalım. Bölüyorum şimdi. 2'ye bölüyorum. 18, 45. Bakın her ikisini bölmedi. 2'ye devam ediyorum. 9 oldu, 45 oldu. Her ikisini bölmedi. 3'e bölüyorum 3, 3'e bölüyorum 15. Bakın her ikisini ne yaptı? Böldü. Tekrar 3'e bölüyorum 1, 5. Her ikisini de böldü. 5'e bölüyorum 1. Şimdi böyle olduğu zaman ne olmuş oldu? Bakın 3'ümüz ve 3'ümüz. 2 tane 3. Yani 3 üç çarpı 3'ten 9 bizim EBOB'umuz olmuş oldu. Şimdi 9 bizim EBOB'umuz yani her ikisini eşit bölecek en büyük. O zaman 36'mız vardı. 36'yı 9'a böleceğiz. 4 tane bidon ne olacak? Buradan çıkacak. 36 pardon. Diğeri neydi? 45'ti. 45'i 9'a bölüyorum. Buradan da 5 tane de bidon buradan çıkacak. Topladığımızda bize neymiş öğrencilerim? 9 tane bidon veya şişe lazımmış. 9 şişe lazım diye buraya ne yaparsınız? Yazmış olursunuz sevgili öğrenciler. Devam edelim. Aşağıdaki doğal sayıların en küçük ortak katlarını yani neden istiyor bizlerden? Ekoklarını istiyor. Ekoklarını hepsini çarpıyorduk. Yani 18 ile 30. Bölüyorum. 2'ye bölüyorum 9. 2'ye bölüyorum 15. Burada bakın 3'e bölüyorum 3, 3'e bölüyorum 5, 3'e bölüyorum 1, 5 kaldı 5'e bölüyorum 1. Yani işaretlemiyorum çünkü hepsini kullanıyoruz Epoch'ta. Yani 2 çarpı, 3 çarpı, 3 çarpı 5. 2 kere 3, 6, 6 kere 3, 18. 18 çarpı 5 sevgilerini yani o da 90 yapmış olur burası. Evet buraya geldiğimizde 150 ile 240 var. Şurada yapalım. 150 ile 240. Bakın 2'ye bölüyorum. 75, 120. 2'ye bölüyorum. 75 aynen burası 60. 2'ye bölüyorum 30 75. 2'ye bölüyorum 15 75. 5'e bölüyorum ya da 3'e bölebiliriz. 3'e bölüyorum şurayı. Burası 25 burası 5. 5'e bölüyorum 1 5. 5'e bölüyorum 1. Şimdi sevgili hepsi var. 2 kere 2 2 2 bakın ne oldu 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Çarpı, 2. Sonra 3 sonra 5 sonra 5 olmuş oldu. Kaç oldu o zaman? 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 çarpı 3 48, 48 çarpı 5 kere 5 de bakın. Önce 5 ile çarpalım. 40, 5 kere 4 20, 24. 240 ile tekrar 5 ile çarpıyorum. 0, 5 kere 4 20, 5 kere 2 10, 12. Yani 1200 mü sevgili öğrencilerim. Bunların da şuraya yazmış olalım. 1200 de bunların ekoku diye yazarsınız. Evet 72 ile 50'ye geldik. Temizliyorum. <laughs> Sizler bunları lütfen videoyu durdurarak devam edin. Yan tarafta tekrar yapalım bizler. Evet ne kaldı? 72 ile 90 kaldı. Şurada yapıyorum. 72 ile 90. 2'ye bölüyorum. 36 45. 2'ye bölüyorum. 18 45. 2'ye bölüyorum. 9'a 45. 3'e bölüyorum. 3 15. 3'e bölüyorum. 1 5, 5'e bölüyorum 1. Yine bakın ne oldu? Hepsini çarpacağız. 2 çarpı, 2 çarpı, 2 çarpı, 3 çarpı, 3 çarpı 5. 2, 4, 8, 24. 24 çarpı, 3 yapıyorum. 72, 72 de tekrar 5 ile çarpıyorum. 5 kere 2, 10 elde var. 1, 5, 35, 36. Ne olmuş oldu? 360'da bunların epokları olmuş oldu sevgili öğrencilerim. Evet burayı tekrar temizliyorum. Evet, dairesel pistte evet, bu da çok klasik bir sorudur. Hale 10, Aydın 16 dakikada turlarını bakın şu şekilde ne yapıyormuş tamamlı başlıyorlar buradan şöyle haliyle evet Aydın koşuyor aynı anda aynı yönde aynı hızda başlayan Hale Aydın ilk kez kaç dakika sonra başlangıç noktası yani e, başladılar bir tur döndü öteki döndü tekrar birleştikleri yer yani her ikisinin de ortak katını bulacağız ki ortak birleştikleri noktayı bulmuş olacağız o zaman. Şurada yapalım yine ekoklarını alacağız. 10 ile 16. Bakın 2'ye bölüyorum. 8, 5. 2'ye bölüyorum. 5, 4. 2'ye bölüyorum. 2, 5. 2'ye bölüyorum. 1, 5. Evet 5'e bölüyorum. 1. Ne olmuş oldu? Hepsini çarpacağız ekok deyince. 2 çarpı, 2 çarpı, 2 çarpı, 2 çarpı, 5. 2, 4, 8, 16 çarpı, 5. Bu da ne yapar öğrencilerim? 80 yapar. Yani 80 dakika sonra başlangıçta yan yana gelirler diye söylersiniz. Evet 6. sorumuz bu da klasiktir sevgili öğrencilerim. Evet uzun kenarı 18 18 bakın burayı e, hiç artmayacak şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Kısa kenarları 8 8'miş. Bakın parçadan bütüne doğru gideceğiz. Yani ekoklarını alacağız. 8 ve 18'in şuradaki bakın eşit olmasını istiyoruz. Hem 8'in hem de 18'in ortak katını bulacağız. Sevgili öğrencilerim hiç artmayacak şekilde 0'a 0 yerleştireceğiz. Yani 18'de 8'in ekokunu alacağız. E kokunu alacağız. 2'ye bölüyorum. 4. 2'ye bölüyorum. 9. 2'ye bölüyorum. 2. 9. 2'ye bölüyorum. 1. 9. 3'e bölüyorum. 3. 1. 3'e bölüyorum. 1. Şimdi E kok dediği için hepsini alıyorduk. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3. 8. 2. 4. 8. 8 kere 3. 24. 24 çarpı 3 de ne yapar sevgilendirelim? 72 yapar. Yani şurası da 72 santim. Şurası da 72 santim. Her ikisinin de ortak hiç artmadan olan en küçük katları kaçmış sevgili öğrencilerim? Evet, e, 70 e, 2'ymiş. E, o zaman nasıl yapıyoruz? Bakın 8 8 8 72 santim olan yere 8, 8 8 8 kaç tane yerleşir? Onu buluyoruz. Yani 72/8 bölü 8 yapıyoruz. 9 tane. Buraya şuraya şöyle 9 tane buraya yerleşiyor. 72'yi 18'e bölüyoruz. Ne yapar? 8'e 4 4 4 tane. Yapar. Yani şöyle şöyle şu şekilde bir tane daha bir tane daha buraya da ne yapılıyormuş? 4 tane yerleştiriyormuş. Şimdi karenin alanı gibi düşünün. E, dikdörtgenin alanı gibi düşünün. Tabana 4'er tane e, boydan da 9 tane yerleştiği zaman toplam kaç tane olur? 9 çarpı 4'ten 36 tane ne yaparız? Dikdörtgene ihtiyaç duyarız sevgili öğrencilerim. Evet. Asal olanları. Her ikisinin asal ne demekti? Bir denmek e, başka hiçbir sayıya ortak bölenlerin olmamasıydı. 7 ile 12'nin başka böleni var mı? Asal aralarında yok. 48 ile 49'a baktığımızda yine aralarında ortak bir bölen yok. 14 ile 63'e baktığımızda bakın bu da 7'nin katı. Bu da 7'nin katı saygı öğrencilerim. Bakın 63'ü 7'ye böldüğümüzde 9 kere 7 yani 9 tane oluyor. Burada da 2 tane oluyor. Yani 7 olduğu için bunlar asal değildir. 100 ile 111 bakın aralarında asaldır ortak bir bölen yok. 222 ile 315'e baktığımızda bakın 2, 4, 6 3'e bölünür. 5, 8, 9 bu da 3'e bölünür. 3'e bölündüğü için bunlar asal değildir. 542 ile 888'e baktığımızda bakın zaten 0, 8 bunlar 2'ye bölündüğü için aralarında asal değildir. Aralarında asal evet buna dikkat edelim. Aralarında asal iki doğal sayının ekok'u 72 yani a çarpı b bakın sayıların e, aralarında ortak bir bölen olmadığı için ekokları her iki sayının çarpımı ekoklarına Yani şu demek A çarpı B 72 demekmiş sevgili öğrencilerim. Bunu unutmayacağız. A çarpı B eğer 72 ise ne olabilir? Kalem değiştirelim. 1'e 72 olabilir sayılar. 2'ye 36 olabilir. 3'e 24 olabilir. 4'e 18 olabilir. 5 de yok. 6 çarpı 12 olur. 7 de yok. 8 çarpı 9 olur. Bakın 1 ile 72 Evet 2 ile 36, 3 ile 24 bölenleri var bakın aralarında asal sayılar değiller sevgili Ama 8 ile 9 aralarında asal olduğu için A ve B nedir? 8 ve 9'dur bu sayılar diye ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Aralarında asal iki doğal sayının EBOB'u. Bakın aralarında asalsa EKOK'ları heksenin çarpımı EBOB'ları da sevgili öğrencilerim. Birdir aralarında asal olan sayıların EBOB'ları. Bunu da unutmayalım hatırlamış olalım. Evet EBOB ile EKOK'unun toplamı 649'muş. Şimdi bizler EBOB'unun 1 olduğunu bulduk. 1 artı EKOKlarının toplamı 649sa, buradan EKOK'unu kaç buluruz? 1 çıkardığımızda 648 olarak ne yaparız? Bulmuş oluruz. Yani ECOG'da ne demekti? A çarpı B 648 demekti. Sayılardan birisi 8 ise diyelim ki A 8 olsun. 8 çarpı B 648 ise pardon şöyle B'yi nasıl buluruz? 600 48'i eklendirim 8'e bölerek buluruz. Bunu da böldüğümüzde 81 bizim diğer sayımız olmuş olur. Onun soruya geliyorum. 12'ye ve 20'ye bölündüğünde 4 kalanını veren en küçük sayı. Yani bu ne demek? 12 ve 20'nin ekokunu bulacağız. Yani en küçük katını. Buna daha sonra artı 4 ekleyeceğiz demek. Kalmadan katını bulacağız. Bölündüğünde 4 kalmayanını. Kalansız bölünen ekoklarını bulup buna 4 ekleyeceğiz demek. Değil mi sevgili öğrenciler? O zaman 12 ile 20'nin ekokunu buluyoruz. Bölüyorum 2'ye 6, 10. 2'ye bölüyorum 3'e, 5. Evet 3'e bölüyorum 1, 5. 5'e bölüyorum 1. Yani o zaman ne oldu? Ekoklar şöyle diyebilir miyiz? Ekok 12 ile 20. 2 çarpı 2 çarpı, 3 çarpı, 5. Bu da ne yapar? 4. 4 kere 3. 12, 12 çarpı 5 ne yapar? 60 yapar sevgili öğrenciler. Bizim bulduğumuz 60 neydi? En küçük kat ama 4 kalanı vermesi için ne yapacağız? 60'a da 4 eklediğimizde 64 yapmış olacak. Bakın 64'ü 12'ye böldüğümüzde 4 verecek. 64'ü 20'ye böldüğümüzde de 4 kalanı verecek en küçük sayı. Devam ediyoruz. Bir kümesteki yumurtalar 3'er 3'er ve 5'er 5'er sayıldığında hep 2 yumurta artıyor. Yani 3 ve 5'in katlarını e, bulacağız ki e, ve bunlara 2 ekleyeceğiz. Aynı az önceki sorudaki mantık gibi düşünelim. Yumurta sayısı 100'den fazla olduğunu göre Bakın 3 ile 5. 3'e bölüyorum 1, 5, 5'e bölüyorum 1. Yani ekok 3 ve 5 neymiş? 15'miş. 15 ve katları yani 15, 30, 45, 60 diye bu şekilde devam edeceğiz. Ve ne olacak? 100'den fazla olacakmış sevgili öğrencilerim. 100'den fazla ne olur? Bakın 15, 15'li geldiğimizde. 15 çarpı 7 yaptığımızda şöyle bakın ne yapar? Evet, 100'den fazla en az olması için bakın şöyle yaptık mı 105 yapar. Ee, 15 çıkardığımızda evet aynen 105 yapar sevgilerim. 105 100'den fazla en küçük artmadan ama. 105 bakın 100'den fazla ve 3 5'in katı artmadan. Bize her seferinde 2 yumurta artıyor dediği için 105'e bizler 2 ekleyeceğiz. Ve cevabımız ne olmuş olacak? 107 olmuş olacak sevgili öğrenciler. Bunu da bu şekilde çözmüş olalım. Evet 12. sorumuza geldik. Şimdi bir düğün salon çalışanları davetlilerine dağıt dağıtmak için kuru pasta işlerine tabakları hazırlıyorlarmış. Tatlı tuzlu pastalar çeşitler. Evet mutfakta 1500 tatlı 600 tuzlu kuru pasta ve bunları eşit bir şekilde dağıtacağız sevgili öğrencilerim. Hazırlayacağı en fazla tabak sayısı ve bir tabakta her kuru pasta çeşidinden kaçar tane olacağını bulmuş. Yani bizler sevgili öğrencilerim 1500 ve 600'ü ne yapacağız? Ebu bunu bulacağız ki ortak bölenlerine eşit bir şekilde 1500 mesela diyelim ki her tabağa e, diyelim ki 5 tane tatlıdan 3 tane tuzdan koyarak dağıtacağız ve hiç kalmayacak şekilde sevgili öğrencilerim ne yapacağız bakın tüm kuru pastaların kullanılması istendiğinde burası çok önemli kalmayacak çünkü evet hazırlayıcı tabağa en fazla tabak sayısını ve bir tabakta her grup pastacının kaç tane olduğunu. Şimdi 1500'e 600'ün EBOB'larını alıyoruz. 2'ye bölüyoruz. Ee, burası 700. Direkt ona bölebiliriz. Uzatmayalım. Evet 10'a bölüyoruz. 60 kalır. 150 kalır. Tekrar 10'a bölüyorum. 15 kalır. 6 kalır. Burada da bakın 2'ye bölüyorum. 3 kalır. 15 kalır. 3'e bölüyorum. 1 kalır. 5 kalır. 5'e bölüyorum. 1 kalır. Şimdi EBOB ne kaldı? 1500'de 600'ü aldığımızda 10 ortak 10 ortak. Bakın 2 yok. Şurada da 3 var. Yani 10 çarpı 10 çarpı 3'ten 100 300 olmuş oldu. EBOB'ları 300. Yani 1500 ile 600'ü artmadan ortak en büyük e, bölen 300 olduğu için. Mesela şöyle olacak. 1500'ü 300 ortak olduğu için böldüğümüzde bakın 1500'ü 3'e bölüyorum. Kaç çıktı? 5 tane neymiş? Tatlı. Tabağı. Bin... Ötekisi karşıda 600'dü. 600'ü 300'e böldüğümde kaç çıktı? 2. tane de ne oldu öğrencilerim? Tuzlu her tabak. Bir tabakta 5 tane tatlı, 2 tane tuzlu konuluyormuş sevgili öğrencilerim. Bunu da ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Ee, evet. Her kuru pasta çeşinden kaçar tane? Aynen böyle söylersin. 5 tatlı, 2 tane de tuzlu düşer. 13 Efe'nin dikdörtgen şeklindeki yapboz tahtasının kenar uzunlukları 36 54. Şöyle bir yapboz tahtamız varmış. Evet, şurası 36 olsun, yukarısı 54 olsun. Yapboz oluşturan parçalar birbirine eş ve kare şeklinde olduğuna göre yani şöyle kare şeklinde yapbozları ne yapacakmış? Yerleştirerek dolduracakmış. Evet, parçaların sayısı en az kaç olur? En az bunlardan olması için 54 ile 36'nın en büyük ortak bölenini bulacağız ki az önce yerleştirme yaptığımız gibi ne yapalım? En az yapboz yap boz kullanalım. Şöyle 54 ile 36'yı 2'ye bölüyorum. 27, 18. 2'ye bölüyorum 9'a 27. 3'e bölüyorum 3'e 9. 3'e bölüyorum 1'e 3. 3'e bölüyorum 1. Yani ortak bölenlere baktığımda 2. Bakın her ikisinde bu olmadı. Burada 2 var. Şurada 3 var. Şurada 3 var. Yani 2 çarpı 3 çarpı 3. Bunların EBOB'u. Yani 2 kere 3 6. 6 kere 3 18 sevgilencilerim. EBOB yani 36 ile 54'ün EBOB'u kaçmış? 18'miş. Bize lazım olan en önemli şey bu. Yani şu demek 18 genişliği olduğu zaman şu 36 olan kısma kaç tane gelir? 2 tane kalır. 54 olan kısma kaç tane gelir? 18. 3 tane gelmiş olur. Bakın ikişer e, şu şekilde şöyle bakın. 2 tane şöyle buraya yerleştiğini düşünün. Yukarıya doğru da sevgilenceğim. Kaçer tane yerleşecekmiş? Şöyle bakın. 3'er tane olmuş olacak. O zaman 2 çarpı 3'ten 6 tane ne yapmış olur sevgili öğrencilerim? Yapboz e, parçası ne demiş? Eş kare şeklindeki sayısı 6 tane puzzle e, yerleştirmiş oluruz. 14. Bir çiçekçi elindeki 10 düzineden az. Yani 10 düzine ne demek? 10 çarpı 12. 120'den az olacak el ve 5'e 7'şerli demet yaptığında her defasında 3 papatya artıyor. Yani artmayacak olan önce ne yapacağız yine? Klasik olarak bulacağız. Bu da ne demek sevgili öğrencilerim? Şöyle 4 ve 7'nin ne yapacağız sevgili öğrencilerim? EKOK'unu bulacağız. Her ikisinin de artmadan olan katlarını 2'ye böldüm 2, 7, 2'ye böldüm 1, 7, 7'ye böldüm 1. Yani 2 çarpı 2 çarpı 7, 2 kere 2 4, 4 kere 7, 28. Yani 28 tane çiçek olmuş olsaydı 4'erli ve 7'şerli yaptığımızda hiç artmadan olmuş olacaktı. Ama diyor ki 120'den az. Yani 28'in katlarına bakacağız. 28, 56 diye giderken kaçıncı katı 120'den az olacak en fazla olması Şimdi Mesela 100, 119, 118 yakalayabilir miyiz diye baktığımızda yakın 28'in 4 katına aldığımızda 32, 4 kere 2, 8, 112 yapmış oldu. Yani 112 sevgili öğrencilerim. 120'den az, 120'den az ve 4 ve 7'nin kalansız katı sevgili öğrencilerim. Şimdi bizler 112 kalansız katıysa bize ne demişti her seferinde sevgili 3 papatya artıyor demişti. 112'ye 3 tane eklediğimizde, 115 sevgili öğrencilerim. Bizim neyimiz? Hem 120'den az hem dörderli hem yetişerli olduğunda da 3 tane artan katımızı bu şekilde ne yapmış olduk? Tespit etmiş oldu Buraya kadar şuraya kadar çözdük. Ama devamında diyor ki çiçekçi bu papatyalarla 5'erli kaç demet yapabilir? Yani 115'i sevgili öğrencilerim. Bizler 5'e böldüğümüzde 2 kere 5 10 15 3 tane yani 23 tane ne yapabilir? demet yapabilir diye söylersiniz sevgili öğrenciler. Evet 14 biraz zormuş. Şimdi 15'in soruya bakalım. Bunlar klasik soru. Aralarında asal olunca yani şunların en sade halinde olacak. Bakın 5'e bölünebildiği için bunları sadeleştirmiş olacağız. x artı 3 ile 2y eksi 1. Mesela 5'e böleceğiz. 7 olmuş olacak. Ee, diğerini de 5'e böldüğümüzde kaç çıkar? 19 çıkar. 9, 9 5. Evet. 45, 5 doğru. Yani bakın 7 ile 9 ne oldu? Aralarında asal oldu. Yani şunları en sade haliyle alacaksınız ki aralarında başka bölen olmamış olsun. O zaman x artı 3 ne oldu? 7 eşit. Buradan x'in 4 olduğunu buluyoruz. 2y eksi 1 19 eşit. 2y eşit 20. Y'nin de buradan bakın 2y 20 ise y'nin 10 olduğunu ne yapıyorum? Bulmuş oluyorum. Şunu sileyim artık. x eksi y'yi sorduğu için 4 eksi 10 bu da ne yapar? Eksi 6'yı da buradan bulmuş oluruz sevgili öğrenciler. Devam edelim şimdi. Tanılayıcı dallanmış ağaç diyagramında D ok yönünde yanlış y yönde takip edilirmiş. Ekok 20 ile 35 bakalım. 20 ile 35'i alıyorum. Ne demiş sevgili öğrencim? Ekok. Hepsini alacağız yani. 2'ye bölüyorum 10, 35. 2'ye bölüyorum 5, 35. 5'e bölüyorum 1, 7. 7'ye bölüyorum. 1. Yani 2 kere 2 4. 4 kere 5 20. 20 çarpı 7 bakın 2 çarpı 2 çarpı 5 çarpı 7 ekok değil mi? 4 kere 5 20. 20. 7 kere 2 14. 140 çıkması lazım. E, 280 demiş. Bunun 140 olması lazım. Yani yanlış. Buradan devam edeceğiz. EBOB 250 ile 240'ın EBOB'unu istiyor. Bakın 2'ye 10'a bölebiliriz direkt. 10'a bölüyorum. 24. 10'a bölüyorum. 25. Uzatmayalım. Bakın her ikisini de böldüm. Evet. 2'ye bölüyorum bakın 12, 25. 2'ye bölüyorum 6, 25. Bakın 2'ye bölüyorum 3, 25. Evet. Hala ortak bir şey yok. 3'e bölüyorum 1, 25. 5'e bölüyorum 5, 5'e bölüyorum 1. Yani o ortak ne çıktı bakın? Sadece 10 çıkmış oldu buradan. 10 doğru mu? Doğru. O zaman şimdi bu tarafa doğru geliyorum. Evet. Devamında diyor ki tanılayıcı dallanmış ağaç diyagramı ifadelerine doğru ya da yanlışına göre devam ettiğinde son adımdakinin ekokunu soruyor. Yani 24 ile bunun ekokunu soruyor bize 40'ın. Bunu da aşağıda yapalım. 24 ve 40'ın ekokunu alıyorum. Yani hepsini alacağız. 2'ye bölüyorum 20, 12. 2'ye bölüyorum 6, 10. 2'ye bölüyorum 3, 5. 3'e bölüyorum 1, 5. 5'e bölüyorum 1. Yani ekok kaç sayısı? 24 ile 40. Kaç oldu sevgili Bakıyorum. 2, 2, 2. 2 çarpı, 2 çarpı, 2 çarpı, 3 çarpı, 5. 8, 8. Evet. Ne oldu? 120 çıkmış oldu. Aradığımız cevap da 120 olmuş oldu sevgili öğrencilerim. Evet biraz uzun oldu. İnşallah e, videoyu durdurarak sizler daha ayrıntılı yapmaya çalışırsınız. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki derslerde üst ifadelerde görüşmek üzere.